Orta Bey, şu bizim çalışan değil mi?
Evet Ahmet Bey, bizim çaycımız Derman Bey.
Peki Orta Bey, Derman Bey ne yapıyor orada?
Ahmet Bey, ismi Derman Tülüm. Her sabah şirketimizi çöpleri karıştıran, içindeki şişeleri toplayan kişi.
Peki onları toplayıp satmak için mi topluyor?
Evet patron, satmak için.
Neden, durumu iyi değil mi?
Ahmet Bey, Derman Bey fazla durumu iyi olmadığı için ekstradan bu işi yapıyor.
Orta Bey, hemen şirketi arayın, 3 tane daha çöp bıraksınlar. Fakat sadece içinde şişe ve karton bıraksınlar. Tek tek hepsine uyar, ondan başka bir şey içine atmasınlar.
Tamamdır patron.
Ha bu arada Derman Tulum kendi içinde nasıl?
Ahmet Bey iyi ve çok titiz. Kendi arkadaşlarına da yardım etmeyi çok sever.
Ha bu arada her ay Derman Bey'in evine 5 kiloya ve erzak göndermenizi istiyorum. Fakat bu durumun üstüne sen ilgilenmeni istiyorum Korto Bey.